Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Özellikle piyasanın böyle durgun olduğu zaman dilimi içerisinde, e, endeksimizin düşüş trendinde olduğu bu zaman dilimi içerisinde e, hangi şirketleri almamız konusunda ciddi soru işaretleriyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Elimiz gitmiyor. Bazı şirketler yüz T L'den yetmiş T L'ye düşmüş. E, biz hala alım konusunda sıkıntı yaşıyoruz. E, o yüzden bu video tamamıyla düşüşlerde alım yapılabilecek, e, hem potansiyeli yüksek olan şirketler hem de karlılık açısından önümüzdeki zaman dilimi içerisinde karlılığına devam ettirebilecek şirketler hakkında duygu ve düşüncelerimizi paylaşmaya çalışacağız. Elbette bu duygu ve düşüncelerimizi paylaşırken verilerden kaynaklanan, yani finansal tablolardan da yararlanmamız gerekecek. Şimdi öncelikle ödenmiş sermayesinin kaç katı kadar kar açıklamış bir tablomuz var. Bu tablo bizim için çok önemlidir. Yaklaşık bundan üç dört ay öncesinde de bu veri akışını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ve keza bugün itibariyle baktığımızda şirketlerin ciddi potansiyel yaptığını görebiliyoruz. Burada hala potansiyeli yüksek olabilecek bazı şirketler var. Bu şirketler üzerinde duygu ve düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ödenmiş sermayesinin kaç katı kar açıklamış? Burada birinci sırada Egen Endüstri var. iki yüz seksen yedi katı kadar bir kar açıklamış. İkinci sırada Pegasus'u görebiliyoruz. seksen sekiz katı kar açıklarken hisse senedi fiyatı hala e, uygun olduğunu görebiliyoruz. Özellikle e, ödenmiş sermayesinin e, seksen sekiz katı kadar kar açıklaması e, ciddi anlamda büyük bir potansiyel taşıyor. E, hemen şuradan da bir bakalım, bilançosuna baktığımızda e, tarihi zirvelerinde gerçekleşen bir bilançosu gelmişti. F K'mıza baktığımızda beş virgül kırk beş F K ortalaması, yedi virgül kırk sekiz F K ortalamasından daha uzaklaşan bir cari F K'yı görüyoruz. Bu da ciddi anlamda bir iskonto oranına sahip olduğunu gösteriyor. Hemen burada hisse değerleme konusuna da baktığımızda şirketin bin yedi yüz, bin dört yüz ve bin dört yüz seviyelerine yakın bir iskontosu var. Ortalama yüzde doksan sekiz, yüzde yüz seviyesinde bir potansiyel olduğunu görebiliyoruz. Burada iskonto değerleme yöntemimiz üç farklı kategoride değerlendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi ileriye dönük değerlendirme, yani sektörü içinde, ikincisi kendi ortalamalarına göre, üçüncü ise beklentilerine göre ederini hesapladığımızda bu şirketin ortalaması e, yaklaşık yüzde yüzlük bir potansiyele sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden e, özellikle T A V Havalimanları'nda çok beğeniyorum. Pegasus'u da, Türk Hava Yolları da, hatta ulaştırma sektöründe olan birçok şirket hala ciddi anlamda ucuzlar. Neden diyecek olursanız, çünkü tarihi F K ortalamasından çok uzaklaşan bir cari F K'mız var.
Yani cari F K'mız inanılmaz derecede düşmüş. O yüzden ulaştırma sektöründe olan şirketlere mutlaka ama mutlaka uzun vadeli bakıp e, burada ciddi anlamda potansiyel barındıran şirketler var. Keza Türk Hava Yolları'na baktığımızda üç yüz elli tane uçak Airbus'tan e, satın alacakmış. Bunun e, bakımı, onarımı, e, giderlerini Rolls-Royce, biliyorsunuz dünyaca ünlü marka Rolls-Royce'tan yardım alacaklarmış. Bu da gayet önemli. E tabi bu süre biraz uzundur. Yani on yıllık süre zarfı içerisinde gerçekleşen bir alımdır. Ama e, şirketin e, potansiyelini, büyüme hedefini e, gösteren bir gösterge olduğu için e, mutlaka dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi. Keza Pegasus'ta da aynı hikayeler var. Yeni uçak alımları olacak. T A V Havalimanlar'da e, hikaye bambaşkadır. Şu an yatırım sürecinde olduğu için e, hala e, beklenilen performansı sergilemedi. Yani piyasa hala bunu anlamamış. E, ben açıkçasını söylemem gerekirse hatta buradan e, T A V Havalimanlarını da açmamız gerekecek. T A V Havalimanlarına da baktığımızda burada da yaklaşık yüzde yüzlük bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Şirket yatırım aşamasında olmasına rağmen e, karlılığı gayet olumlu, FAVÖK üretimi gayet olumlu, satışları da tarihi zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Yeni kapasite artışları gelecektir bu şirketlerde. O yüzden ulaştırma sektörüne baktığımızda ulaştırma sektörünü mutlaka ama mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Her düşüşlerde e, mutlaka ne yapmak gerekiyor? E, toplamak gerekiyor. Hemen şuradan e, verileri düzenleyelim. Burada kırmızıyla manuel girilmemiz gerekiyor. Şimdi yıl sonu ciromuz otuz beş milyar bekleniliyor. Biz bunu otuz milyar seviyesine çıkaralım. Bakalım ne olacak? Yine aynı şekilde burada da otuz milyar seviyesine düşürelim. on milyar seviyesinde bir e, yıl sonu karımız varmış. Biz bunu dokuz milyar yapalım. on iki milyar seviyesinde ise yıl sonu FAVÖK'umuz var. Biz de bunu on milyar seviyesine düşürelim. Bakalım sonuçlar ne olacakmış. Şimdi burada da yine aynı şekilde aynı verileri yazmamız gerekecektir. Aynı veriler sektör beklentisi bence biraz daha düşebilme ihtimali olabilir. Çünkü yatırım sürecinde olduğu için finansal giderleri söz konusu olabilir. O yüzden burada da yine aynı şekilde verileri düşürmeye çalışıyorum. Şimdi bütün verileri düşürdüğümüzde bile dahi şirket yüzde yüze yakın bir potansiyele sahip olduğunu bize gösteriyor. Yani hisse senedi fiyatı şu an yüz on beş T L'de, şirketin ortalama ederi iki yüz otuz seviyesinde olduğunu bize gösteriyor. O yüzden T A V Havalimanları, yani hocam gitmiyor, sen bunu üç ay önce de paylaştın, yüz yirmi T L'den de paylaştın, şu an yüz on beş T L olmuş, arada üç ay geçmiş, hala sen paylaşmaya devam ediyorsun diyebilirsiniz. Bir şirket gerçekten uygunsa ve e, yatırım sürecindeyse e, bulunmaz bir nimettir. Son zamanlarda borsanın düşmesiyle beraber bu şirketlerde bir hareketlilik göremiyoruz. Türk Hava Yolları, Pegasus bir nevi biraz yükseldi. Özellikle biraz e, Yakın zaman dilimi içerisine baktığımızda her ne kadar potansiyel anlamda güçlü bir getiri getirmemiş olsa bile dahi hala bu taraflarda inanılmaz potansiyeller olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada bir bakalım. Burada önemli bir bilgi var ve mevsimselliğin etkisi var. Şimdi değerli dostlar, dördüncü çeyrek ve birinci çeyreklerde sürekli cirolarda bir sıkıntılar meydana gelebiliyor. Bunun da mevsimsellik etkisinde olduğunu söylememizde fayda var. Ama normal şartlarda yine aynı verileri göz önünde bulundurduğumuzda hala yüzde yüzün üzerinde potansiyeller olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka ama mutlaka T A V Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, hatta Çelebi, hatta Doko'lardan oluşan bir tane hisse, yani bu sektörden oluşan bir tane hisseyi seçip portföylerde barındırmamız gerektiğini düşünüyorum. Keza buradaki verilere de baktığımızda bu verilerden de e, şirketin aslında işte Pegasus'un burada inanılmaz sermayene göre ciddi anlamda karede şirketler arasında yer aldığını e, bize e, gösteriyor. Burada Türk Traktör'ü görebiliyoruz, e, Doğaç'ı görüyoruz, Froto'yu görüyoruz. Doğaç'ta tek bir sıkıntı var. E, o da e, özellikle faizlerin artmasıyla beraber e, insanların artık araba alma isteği kalmıyor. Çünkü nasıl yapıyordu? Parası yokken bile kalkıp gidip kredi çekebiliyordu. O krediyle beraber araba satın alabiliyordu. Şimdi kredilerin e, makası ciddi anlamda artmış. Kredi faiz oranları ciddi seviyelere çıkmış. O yüzden finansmana erişim de söz konusu zorlaştırdığı için e, bu tarz e, şirketlere ciddi anlamda sıkıntılar yaratabilme ihtimali yüksektir. Elbette veriler geldikten sonra bu şirketin normal e, seyirde hareket ettiği zaman dilimi içerisinde, yani daha doğrusu iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden sonra bu şirkete de ciddi bir potansiyel olabilecek. Ciddi bir potansiyeli var. E, ama e, veriler şu an kötü olduğu için biraz e, kademeli de olsa bir beklemekte fayda var. E, çünkü bu tarafı da yakın zaman dilimi içerisinde belki de altı ay sonra tekrar yakın markaja alabilme ihtimalimiz de yüksek olabilir. Türk Traktör'e baktığımızda burada inanılmaz seviyede, keza Cuma günü de tavanda kapatan şirketler arasında burada büyük bir potansiyel olduğunu görebiliyoruz. Biryat, Konya, Türk Hava Yolları, Aghol. Yani şimdi değerli dostlar, benim gibi bir insan bankacılık sektörünü almaz. Yani banka hisselerini almaz. Ama onun yerine ne alıyorum? Ee, yani e, böyle holding şirketleri varsa Sabancı Holding, Koç Holding ya da işte Agol gibi potansiyeli yüksek, iskonto oranı yüksek olan şirketleri almaya çalışırız ki en azından e, banka rallisi yaptığı zaman dilimi içerisinde bu bankalardan çıkış gerçekleşir ise ya da bankalar E, belli bir iskonto oranına sahip olduğu zaman yavaş yavaş artık hangi şirketlere, hangi sektörlere gelirler bu yabancı yatırımcılar ya da yerli fonlar? E, elbette ki holdinglere geleceklerdir. Bu sefer ciddi anlamda potansiyeli yüksek olan holding şirketlerini almaya çalışacaklar. O yüzden burada Akol'u inanılmaz derecede beğendiğimi söyleyebilirim. Normal ederine baktığımızda dört yüz dört yüz elli T L seviyeler çıkıyor. Sabancı Holding'i her zaman beğeniyorum. Koç Holding'i her zaman beğeniyorum. Yani bunlardan bir tanesi mutlaka uzun vadeli de olsa portföylerde olması gerekiyor. Bu söylemiş olduğum şeyler endeks düşerse elbette ki düşecekler. Yani kesinlikle düşecekler. Ama her bir düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu benim şahsi yorumumdur. Elbette alın satın tarzında bir tavsiye vermek benim haddime değil. Yalnız e, burada ciddi potansiyel olduğunu söylememde fayda var. Özellikle burada alım yapılabilecek sektörlerden bir tanesi ulaştırma sektörü. İkincisi yani bankaları alamadığım için birinci sıraya sabah e, holdingler ve ulaştırmayı koyuyorum. Normal şartlarda elbette ki bankalar için hala rüzgarı arkasında almış bir e, rally'nin içerisinde girmiş bulunmaktalar. E, bu süre zarfı içerisinde inişler çıkışlar mutlak olacaktır. Endekste büyük sıkıntılar hala bekliyorum açıkçası. E, çünkü e, yılbaşı sonrasına kadar da endeksimizin doğru düzgün, endeks yukarı gitse bile dahi hisseler yerinde saymaya devam edecekler. Çünkü e, yani yılbaşında insanlar nakitte beklemek isteyecekler. Harcama yapmak isteyecekler. O süre zarfı içerisinde de elbette hisse senetlerinde e, çıkışlar e, söz konusu olabilecektir. E, endeks düşüşlerinde mutlaka toplamamız gereken e, bazı şirketler var. O şirketleri sizlere söylemeye çalışıyorum. Burada holdingleri mutlaka portföyünüze alın değerli dostlar. Yani hangi videolarımı izlerseniz izleyin. Son üç yılda, son dört yılda, son beş yılda fark etmez. Son altı ayda hala da e, bas bas bağırıyoruz. Arkadaşlar bu holdingleri portföyünüzde çıkarmayın. Tamam mı? Yani bu, bu holdingleri, bu ulaştırma sektöründeki olan şirketleri e, portföyünden çıkarmayın. Nasıl daha önce e, hala potansiyeli gerçi yüksek olan gıda parakendecilik sektöründe yani Bimaş, Şok Market, Migros hala beğeniyorsak o zamanlarda da beğeniyoruz. Keza şu an baktığımızda ciddi seviyelere gitmiş, hala beğenmeye devam ediyoruz. Çünkü hala enflasyonla mücadele içerisindeyiz. Hala enflasyon belasından kurtulmuş değiliz. Elbette yarın öbürsü gün bu faiz indirimlerine başlandığı zaman dilimi içerisinde bu sefer stratejimiz bambaşka olacak. Ne olacak? Elbette bu sefer Doğaç kısmına basacağız. Yani bu sefer o tarzda e, ya sanayi kısmına gelmeye çalışacağız. Şu an sanayiler biraz sıkıntılı olduğunu söylememde fayda var. Bir de e, Özellikle veri akışları çok iyi olan Türkiye Sigorta, Anadolu Sigorta, e, bunlar elbette e, portföylerde olması gerekiyor. Ta ki ne zamana kadar? Faiz indirim sinyali geldiği zaman artık orada yavaş yavaş çıkma zamanı gelmiştir demektir. Ama hala e, özellikle bu son beş altı aylık süre zarfı içerisinde, hatta ben bu bilgisayarı yeni aldığım zaman diliminde e, sizlerle paylaşmıştım. Burada sigortacılık sektörünü mutlaka ama mutlaka takip etmemde fayda var. Hatta portföyümü e, ciddi seviyede bu e, sigorta şirketlerine yatırım yapacağım. O zaman da elbette ki Anadolu Sigorta, Türkiye Sigorta buradaki rally'yi yapmamışlar. Çünkü bir bilgisayar alıyorsun elli bin T L, on bin T L, on beş bin T L sigorta ücretini, kasko ücretini ödüyorsun. E bu da e, Anadolu Sigorta gibi şirketlere, e, Türkiye Sigorta gibi şirketlere e, ciddi anlamda pozitif etki ediyor. O yüzden değerli dostlar, buradaki tarafta e, bu şirketlere de mutlaka en azından bir tanesinde Türkiye Sigorta olabilir, Anadolu Sigorta olabilir. E, portföyde barındırmak gerekiyor. Şimdi factoring sektörleri var, hala güçlüdür. Dediğim gibi değerli dostlar, faiz artışları sürdüğü sürece bu iki sektörü takip etmekte fayda var. Ama ne zaman ki Mehmet Şimşek çıktı arkadaşlar, bugün e, faiz e, artırımı yaptık. Daha sonra da faiz artımı olmaz. E, bu saatten sonra enflasyon verilerini takip etmeye çalışacağız. Piyasayı izleyeceğiz. Enflasyon verisi düzelmezse devam edeceğiz. Yok düzelir ise de artık yavaş yavaş faiz indirimleri gelecektir dediği an itibariyle bu şirketleri de def edeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Buradaki strateji tamamıyla budur. O yüzden yani bugün evet çok beğeniyorum. Bir hafta sonra Mehmet Şimşek'in ya da iki hafta sonra Mehmet Şimşek'in bu cümlesiyle beraber elbette ki bu sefer tam tersinesi cümleler kullanmaya çalışacağız. Ve diyeceğiz ki arkadaşlar bu taraftan artık yavaş yavaş kaçmak gerekiyor. Çünkü faizler düşer ise ya da faizler yavaş yavaş enflasyon da kontrol altına alınırsa bu iki sektörden yavaş yavaş kopma zamanı gelecektir. Çünkü orada da zaten göreceksiniz ki ciddi anlamda satışlar gelebilme ihtimali yüksek olacaktır. Şimdi burada Coca-Cola söylüyorum. Geçen gün Twitter'da hocam ya Coca-Cola yeter yeter artık sen de bu işe bir dur de. Arkadaşlar yani e, zaten orada cümlelerimi kullandım bu boykotla ilgili ama yani temel analiz anlamda şu an önümde bir veri varsa bu veriyi sizlere sunmak zorundayım. Bakın burada Koç e, Sabancı Holding'ten ziyade e, Coca-Cola hissesi var. Yani burada ciddi anlamda bir iskonto sahibini görebiliyorsunuz, yani Coca-Cola. E bir de bu Anadolu Holding'in bünyesinde olan şirket olduğu için e, tamam bu olmasın ama Anadolu Holding'i bari bir bırak da rahat rahat konuşalım. Çünkü ciddi bir potansiyel var. E şimdi Anadolu Efes'i almıyoruz. Coca-Cola'yı almıyoruz ama Anadolu Holding'i bir alalım yani. Çünkü burada ciddi anlamda bir potansiyel var. E bu veri akışları ne kadar sağlıklı olsa E Anadolu Holding'e yarayacaktır. E şimdi bir taraftan da TOGG var. Biliyorsunuz ki satışları Tesla'yı da geçti. E o yüzden yani ya Turkcell'dir, e işte e, Anadolu Holding'tir. Bu tarafta da mutlaka bir pozisyon almamız gerekecektir. E şimdi Turkcell demişken telekomünikasyon sektörü ciddi anlamda onlar da potansiyel barındıran şirketler var. Turkcell'dir, işte Türk Telekom'dur. Bunları da iki tanesinden bir tanesi mutlaka uzun vadeli olarak, yani uzun vadeli dediğimiz veri akışları bu şekilde gelmeye devam ettiği sürece de takip etmekte fayda var. Burada e, Osman var. Osman'de şimdi değerli dostlar piyasaya baktığımızda hacimler ciddi anlamda düşmüştür. Karlılık bu şekilde gelmeye devam etmeyecek maalesef. Ne zaman ki bakın bu cümlemi çok iyi bir şekilde anlayın. İnanılmaz bir potansiyeli şirketlerden bahsedeceğim şimdi. Bakın e, Osman'ı ne zaman alacağız biliyor musunuz? Bakın size tekrar söylüyorum. İnanılmaz beğeniyorum. Sermayesi çok küçük, karlılığı büyük olan bir şirkettir. Ne zaman ki yabancı yatırımcılar borsayı alıp götürdüler. Yani tamam böyle dokuz bin seviyeler, dokuz bin beş yüz seviyeler geldi. O zaman biz ne diyeceğiz? İşlem hacmi ne zaman yükselirse borsada bu sefer aracı kurum hisselerini almaya çalışacağız. Ve o zaman yine ne diyeceğiz? İşte İşmen'dir, Osman'dır, işte Info'dur, Gedik'tir. O zaman bu tarafa da yönelmeye çalışacağız. Borsada o kadar hikayeler çok ki, o kadar çeşit çok ki. O yüzden yani borsada bizim en azından beş altı ayda, yedi ayda e, bizim batmamız imkansız değerli dostlar. Yani Allah korusun tabii ki. O yüzden yani her an her şey bir anda değişebilir ve tavan tavan serilerini yakalayabilme ihtimalimiz var. O yüzden bu tarafı çok iyi derecede dinlemek gerekiyor, öğrenmek gerekiyor. Bakın dediğim gibi değerli dostlar, holding sektörünü göz önünde bulundurun, takip edin. Telekomünikasyon yani Turkcell'i, Türk Telekom'u mutlaka takip edin. Mobil T L'yi Twitter, şeyde, Twitter'dan paylaşmıştım. O tarafı mutlaka ama mutlaka takip etmek gerekiyor. Bakın burada Migros inanılmaz. Bimaş mı, Şok Market mi derseniz bakın buradan Bimaş'tan ziyade e, Migros ön planda olmuş. Çünkü sermayesine oranla daha fazla bir karlı şirket. Hatta yani hepimizin de kullanmış olduğu Migros e, Mobil var. Ben de sürekli neredeyse her gün içerisindeyim. Çünkü alışveriş yapmam gerekiyor. Çocukların potikini almam gerekiyor. Bezini almam gerekiyor. O yüzden burada da ciddi bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada Birsan ya otuz T L'lerden yedi yüz dokuz yüz T L'lere gitti yani bu şirket. Yani bunlar az uz bir şey değil. Alark Holding hocam gitmiyor yeter artık diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar iskontoludur. Bitti. Ben burada bir veri var paylaşıyorum sizlere. İskontolu olan şirket iskontoludur. Yarın öbürsü gün zaten önemli olan şey nedir biliyor musunuz? Yani bu şirket gitmiyor, evet doğrudur. Ama bu şirket önemli olan bu şirket gitmiyorken de almak. E yarın öbürsü gün gittiği zaman sen ne yapacaksın?
Yani sen bu şirketi yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk T L'den aldıktan sonra bir şeyin bir tadı kalmaz ki. iki yüz T L gitse sen orada kar marjın çok sıkıntılı olacak. Ama doksan T L'lerden alırsan iki yüz T L olduğu zaman bileşik getiriden hesapladığında ciddi bir para demek. Yani orada her ne kadar aradaki getiri potansiyeli yüzde, örnek diyorum yüzde yüz ise e, bileşik getiriden yüzde yüz elli oluyor. Paranın içinde katlanıyor. O yüzden yani e, düşerken, yani piyasa böyle henüz farkına varmazken sen bunları alıp bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok. Evet, yani in, Inveo inanılmaz ucuz. Yani ben hayret ediyorum gerçekten. E, yani şimdi tam olarak bilemediğim için de e, bu şirket inanılmaz bir potansiyele sahip. Yani bu kar ciddi olur ise, sürdürülebilir olursa elbette bu bilanço sonrası mutlaka takip edeceğim hisseler arasında olacaktır. Henüz şu an portföyümde yok. Çünkü bir sonraki bilançoyu bekliyorum. Eğer bu bilançoda karlılık bu şekilde gelmeye devam ederse inanılmaz potansiyel olacak. Bu sefer bu Inveo yüz elli iki yüz T L'lerde görmeye çalışacağız. Şu an kırk altı T L'lerden bahsediyoruz. Ee, ve e, bilanço bu şekilde gelmeye devam ederse bu şirketin ederi yüz elli iki yüz T L'ler olacak. Ama henüz bekleme aşamasındayım. Sıkıntı yok. yetmiş T L'ye de gidebilir, altmış T L'ye de gidebilir. Ama o bilançoyu görmem gerekecek. Orada illaki dipten almamın bir faydası olmaz bana. Yani yüzde yirmi yukarıdan almışım, yüzde yirmi aşağıdan almışım. Çok önemli bir şey değil. Ama o veriyi görmemiz gerekecektir. Burada T A V Havalimanlarından bahsettik. Burada gayet ciddi bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Evet, üç aşağı beş yukarı baktığımızda genel itibariyle BIST otuz şirketi Aselsan'ı mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Çünkü uzun vadede vadede inanılmaz derecede potansiyel barındıran şirketler arasında yer alıyor. Şirket inanılmaz ihaleler alıyor. Değerli dostlar, yarın öbürsü gün e, yeni satışlar duyacağız. E, bir de şöyle bir tüyo vereyim sizlere. Daha önce de vermiştim. Aselsan'da şöyle bir özellik var arkadaşlar. Yani biz burada kapta görüyoruz, e, ihaleler artıyor ama izin aldığı sürece de kapatabiliyor. İzin almayıp ve sözleşme imzalayan binlerce e, ihaleler var devlet tarafından. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Aselsan kısmı bambaşka bir evredir. Her ne kadar hala birçok insan bunu beğenmese de bilançosu geldikten sonra elbette ki e, nasıl büyük bir e, hisseyi kaçırdığını görmüş olacak. Yani kısacası anlatmak istediğim değerli dostlar, borsa düşerken mutlaka ama mutlaka bu tarz şirketleri benimsemek, almak, yakın takibe almak gerektiğini düşünüyorum. Ulaştırma sektörü, Pegasus, T A V Havalimanları, Türk Hava Yolları, bunları mutlaka portföyde olsun diye düşünüyorum ben şahsen. Ondan sonra işte E, holdinglerden en azından bir iki tane olsun ki yarın öbürsü gün bunlar da ciddi anlamda ralliler yaptığı zaman e, orada ciddi anlamda karınız yüksek olabilsin. Büyüme şirketleri var. Bununla ilgili başka bir video çekmeye çalışacağım, Allah nasip kısmet ederse. Bugün sadece BIST otuz şirketlerine yönelik e, bir çalışma yapmak istedim. Hem de burada ödenmiş sermayesinin e, işte elli katı, yetmiş katı, seksen katı kar açıklanan şirketleri de göstermeye çalıştım ki burada bizim için çok önemli bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Elbette bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncemdir. E, kale alabilirsiniz, almayabilirsiniz, not alabilirsiniz, almayabilirsiniz. E, bu sizin bileceğiniz iş. Benim e, dinlediğiniz ve e, desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.